Kardeşlerim, Kıbrıs Türk toplumunun ezici çoğunluğu Kıbrıs'ta iki toplumun barış içinde yaşamasını istediğini her fırsatta göstermiştir. Kıbrıs Türk toplumu yurdumuzun gerçek demokrasi kaidelerine göre ve insan haklarına dayanarak idare edilmesini istiyor. Toplumumuz memleketin idaresinde elbette söz ve murakabe hakkına sahip olmak istiyor. Bu toplumumuzun demokratik ve kaçınılmaz bir hakkıdır. Her vatandaşın yurdun idaresine iştirak etmesi, yurdun idaresinde söz ve murakabe hakkına sahip olması vatandaşlık ve demokratik ödev ve haklarındandır. Fakat bu devlet idaresinin normal çalışmasına engel olmayı, devletin ve yurdun idare mekanizmasına mayın koymaya hakkımız olduğu anlamına gelemez. Denktaş ve kafadarları kendi siyasi ihtiraslarını tatmin etmek ve ustaları olan sömürgecilere faydalı hizmetlerde bulunmak için millete yalan söylediler ve toptan katliam gibi demagojilerle halkın temiz milli hislerini istismar ederek 30 bin kardeşimizi yerinden, yurdundan, köyünden kaldırarak toplumumuzu bugünkü feci duruma sürüklediler. Kardeşlerim, buradan yüksek huzurunuzda ana vatanımızın demokratik düşünceli ilerici aydınlarına, zinde kuvvetlerine, saygıdeğer kişilere seslenmeyi milli bir ödev, bir vatan borcu sayarım. Türkiye'mizin Atatürkçü, ilerici, 27 Mayısçı, demokratik düşünceli kıymetli evlatları, kardeşler, Denktaş ve kafadarlarının yukarıda anlattığımız ve sizin de iyi bildiğiniz basiretsiz politikaları yüzünden Kıbrıs Türkleri müthiş bir felakete sürüklenmiştir. Anavatan gazetelerinden ve Türkiye'deki arkadaşlarımızdan öğrendiğimize göre bu adam şimdi de maatesüf anavatanda bulduğu kafadarları ile yurdun zinde kuvvetlerine tuzak kurmaya çalışıyor. İnönü hükümetinin başına dert açarak anavatanımızı ve bütün dünyayı atom ateşine atmak için faaliyet gösteriyor. Denktaş ve Türkiye'de ele geçirdiği kafadarları siyasi kaprislerini tatmin etmek ve anavatanı tekrar ortaçağ karanlıklarına dönmek için Kıbrıs Türklerini katliamdan kurtarmak demagojisiyle Türkiye halkının milli hislerini istismar ediyorlar. Anavatanlı kardeşlerimiz, bu demokratların korkunç faaliyetlerine müsaade etmeyiniz.
Kıbrıs meselesinin gerçekleri üzerinde anavatan halkını aydınlatınız. Kıbrıs toplumuna zarar yapanların, toplumumuzu felaketlere sürükleyenlerin Denktaş ve kafadarlarından başka kimse olmadığını anavatanlı halk kitlelerine delillerle anlatınız.